Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekiple birlikte G T A beş haritalarda devam ediyoruz. Daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Beyler arıyoruz.
Ya da C K mı yapsam lan?
Ya bu.
Atla aşağıya direkt.
Zorbey'e ver, biz Zorbe'yle bölüşürüz.
Yapıyorum. Yap ya gel gel.
He.
Ya yine mi bu ya?
Oha!
<laughs> Oha.
Oha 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 yuh.
Zorbey'leyiz.
O nasıl oldu lan?
<laughs> Kanka ben de anlamadım da ben de gidiyordum.
Çok güzel olmadı mı?
Son dakika kurtuldum ben.
Onun üstüne zıpladığında ben sana vursam ne olur? Ne yapıyorsun Burak?
İyiyim yavrum, sen ne yapıyorsun?
Peki.
Bakın beyler ne yapacağım şimdi, birazdan iyi izleyin.
İyi yavrum, ne yapıyorsun?
Aa vuramadım. Vuramadım.
Gerizekalı.
<laughs>
Alper'in kafasına atacaktım onu.
Oğlum sen benimle aynı takımda değil misin?
<laughs> Hayır.
Ne fark et?
Oh, aa, aa. Ödüm koptu.
Ne haber lan değişik.
Tut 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 tut.
Alperen gidiyor. Alperen. Alperen odaklansanıza.
Ne oldu? Hayır, ne oldu? Oğlum yakmayın beni ya. Ayıp size ya.
<laughs>
Kes ağlamayı, sokarım bağlamayı.
Ayıp lan, oha.
<laughs> Oğlum Alperen'e odaklansanıza siz. Aa.
<laughs>
Ya Alperen'e odaklanayım oğlum ben.
Alperen daha önde. Alperen şunu sana atsam yanar mısın?
Lan yanarım bak, canım az. Elektrik var ileride. Ya Burak, elektrik var diyorum. Sıkma kanka. Abi elektrik çarptı işte. Hadi gene çarptı. Oğlum bir daha çarparsa öleceğim.
Uğur neredesin acaba? Allah belanı vermesin Uğur.
Aa.
Oğlum ben bir duble acılı çiğ köfte dürümü bitirdim.
Allah.
Siz daha ölmediniz mi?
Abi elektriğin üstüne düştüm ya.
Yok kanka.
Ben sıkıldım, atlıyorum aşağıya.
Oo.
Ha,
Oğlum çok az canım var.
Uğur vur ona. Vur ona vur.
Ha? Kime?
Alperen'e vur.
Ben aşağı atladım.
Canı sıkıldı, aşağı atladı o.
Niye lan?
Love çünkü.
Canım sıkıldı.
Aa, araba var burada. Araba var.
Dur beni de al, beni de al, beni de bekle, beni de bekle.
Al al o araba.
Dur dur, birlikte gideceğiz o şeye.
Bek, bek, bekliyorum, hadi gel. Kanka arabadan atmayacaksın değil mi beni?
Atmayacağım, atmayacağım da dur. Birlikte çıkalım oğlum.
Bin. Ya işte bak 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 yaptığına bak ya.
Aşağı atla Baki, aşağı atla.
Abi yaptığın ayıp değil mi? Ben seni beklemişim.
Baki aşağı atla. Baki aşağı atla.
Sen dur, sen ayarlayacağım Uğur. Sen sakin ol.
Bak koşarak koşarak da çıkıyorsun zaten.
Hay gülüyor bir de ya.
Bir tane ben vurayım. Bir tane ben vurayım.
Arabayı düş.
<laughs>
Ya bir tane ben vurayım ya.
Kanka bir...
Harbi çok seksi.
Ha, öldüm mü?
Maviş maviş arabamı alacağım.
Nasıl öldün? Yaşıyorsun.
Maviş maviş arabamı alacağım. Wow, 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 wow. Gel buraya.
Yazık kafana.
<laughs> Vuramadım. Vurun vurun.
Duydun mu? Acıma eğitimi diyor.
Gel lan buraya.
Aa geldi geldi. Bak ya atla oğlum aşağıya atla oğlum.
<laughs>
Uğur atla aşağıya atla.
Ayıp ya, ayıp ya, ayıp ya.
Oğlum manyak mısınız?
Tamam.
İleride elektrik direkleri var zaten kanka.
Lütfü abi. Bırak baktınız mı şeye?
<laughs>
Neye?
Ee, özele.
Bakmadım da ben daha tellerden atlayamadım. Ne oldu oğlum?
Dur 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 dur. Ya.
Baksana özele.
Ya. Böyle beyler adam akıllı, hadi hadi.
Abi bir saniye bakacağım da tellerden ben niye atlayamıyorum ya?
Adam akıllı diyor Baki aşağıya atla.
Ya aşağı düştüm ya.
Aşağı
Kanka tank al lan.
Tank yavaş da neyse alayım senin için.
<laughs> Allah'ım ya. <laughs> Ya bunu deyip de bunu alması.
Alperen çünkü atlayacaklar Alperen, o yüzden yani.
<laughs>
<laughs> Bir kişiyi çektim en azından. Bir kişiyi çektim.
yok lan. Gençler öyle bir saklanıyoruz ki.
<laughs>
Benim.
Oğlum hepiniz çıkıp şey yapacaksınız değil mi lan?
Tamam. Aynen.
Beyler hepimiz aynı yere, hepimiz aynı yere
Hepimiz sana saldırıyor.
Oğlum zifi.
saklandık.
Ya zifilik alan yok mu ya?
Beyler ben ışık açacağım, ışık açacağım. Benim bu olduğum yer çok iyi. Bak buraya gelin.
Kanka ben bunu oynamadım ki hiç.
Hiç mi oyn- oğlum oynadık ya lan, nasıl oynadık? Uğur senin yüzünden öldüm Uğur.
<laughs>
Aman akıl.
Baki erken davranacaktım Baki.
Aha. Kör.
<laughs> Ayıp ya.
Uğur yapıyor oğlum, Uğur yapıyor.
Bana niye suç atıyorsun?
Konuşurken onun bana
Oğlum ben gene Slenderman miyim?
döndürmen ne alakalı? Aa ben çok güzel yerdeyim. Sen vuramazsın.
Abi nasıl tek atıyorsun? Kafamdan da vurmadın ya.
Kafandan vurdum.
Öldürün şu Alperen'i ya. Uğur, Uğur. Uğur hadi Uğur, Uğur hadi. Uğur, Uğur, hayır hayır Uğur.
Oo, oha! Burada biri var.
<laughs>
Burada biri var. Abi Göktuğ A F K'ydı.
O yüzden bekliyorum ben.
Vallahi
Miu. Benim kankim.
Yok.
Slenderman neredesin?
Slenderman.
<laughs>
Vurdum. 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 Bir daha düş artık.
Hadi, hadi. Düştü, ağa düştü.
Abi ne alaka?
Bırak.
Kunduz işte. Barajı yapmadan uyuyamıyor.
Kunduz. <laughs> Fukaru, fukaru lastik seni.
Al Alperen yine almış en kötü arabasını.
Ay, ne alakası var?
Şuna bir çarpayım ben.
En güzel, en güzel araba.
Bak en güzel araba ortada duruyor. Lan boost alamadım.
<laughs> Ya bırakın beni. Ya gene yaptılar ya.
Uğur.
Dur dur.
<laughs> Biri...
Arkamdan iten kimse eyvallah.
Hayır biri nereye gitti? Oğlum nereye gittiniz siz? Arkamda iyi.
<laughs> Onlar kaptırdı, yukarı yola gidiyor.
He, ben de onu şaşırdım.
Dur dur.
Yok oğlum ben kaydım yanlışlıkla. O yüzden yavaşladım. Ya sen bir çekil şu yoldan.
Benim belanı.
Ya senin ben amın.
Git ya.
Abi beşinci oldum ya.
Bize bekle. Bana ne?
Abi ne demek bana ne? Beni yoldan atmak nedir ya? Beni
Lan
Ya oğlum sen şeytan torunu musun?
yani beni.
sen kimsin oğlum sen?
<laughs>
Ne bileyim.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah. Ulan.
Göktuğ abi bombaya uçtu.
İnşallah kaza yaparsınız.
Bir de Uğur öldürdü olarak gözüküyor.
Oğlum ben nasıl öldürdüm?
İnşallah kaza yaparsınız.
Ona önceden dokundun mu sen?
Evet.
Abi şaka gibi çarptığım yere bakar mısın ya?
İnşallah düşersiniz. İnşallah kaza yaparsınız.
Çarptığım yere bakar mısın ya? Şaka gibi. Kim o birinci giden? Uğur, Allah belanı versin.
<laughs>
<laughs>
Amin.
Ulan bu adam beni düz yarışta geçemiyor.
Alperen abi inşallah şu
Ben
Ya.
an ters döner.
ya bir yere çarpıyorum.
Ya bırak artık. <laughs> Ya Göktuğ Göktuğ Göktuğ.
Hayır hayır yapma yapma.
Ya Göktuğ da ikimizin kafası karıştı lan. Göktuğ takım mıyız? Göktuğ takım mıyız? Göktuğ'u kaybettik, cevap vermiyor. Oğlum niye cevap vermiyorsunuz? Lan cevap versenize.
<laughs>
Allah Allah, niye cevap vermiyorsunuz?
Bilmelik.
Ben yarışa daldığım için.
Ya yanlış <laughs> boş verin, cevap verin oğlum.
<laughs> Baki.
Gördün mü Burak?
Bak, gördüm gördüm.
Spoiler'ın
C,
Allah Allah.
olmasa uçuyordun.
Geliyor, çılgınlar gibi geliyor arkamdan biri.
C, C'den bakıyordum kanka.
Ha, spoilerına çarptım.
Uğur eyvallah, sayende nereden atlayacağımı gördüm Uğur.
<laughs> Göktuğ Göktuğ Göktuğ. <laughs> Kaza yaptı Göktuğ.
Oğlum iki tane lov arkada oynuyor ya.
Uğur. Uğur kıçındayım bebeğim.
Ya bırak ya. İki tane low'muş. Sen low görmemişsin. Gel buraya.
Yo, evet şu an görmüyorum çünkü arkamdasın.
Lan bu ne?
Ya bırak ya, sen anca benim stop balımı görürsün ya.
Damn Lord.
Lan siyah ekranda kaldım.
Az beter ol.
Ee, kanka o da mümkün çünkü sana tur bindirdiği zaman yani
<laughs>
Abi kim bu ya?
Allah belanı vermesin.
Oo.
Burak.
Abi şaka yapıyorsun. Bir dakika. Yani başa düştüm ya.
Abi şaka gibi. E, en sonda düştüm. En sondaki düştüğüm yerde en baş ya.
Oğlum biri benim rüzgarımı arıyor. Kim o? Ya kim o?
<laughs> Ben de oraya düştüm kanka.
Al işte.
O yüzden diyorum ya. Hani
Bakayım.
Öyle bir şey olabilir mi ya? Sonuna kadar gittim ama sonunda başladığım yere düştüm.
evet evet ben de oraya düştüm. O yüzden diyorum.
Ya hadi ya. Oğlum kamera dönmüyor. Ana.
Oha.
O ne lan?
Bak Alperen de düştü oraya.
A few moments later.
Lo.
Low'sunuz low.
Lo.
D N F'ler size.
Ayıp, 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 ayıp ya.
Love Eren.
Gerçekten şu an o kadar kırıldım ki yani. Bitirme demiştim.
Ne? Neyci neyci?
Bitirme demiştim.
Ama sen olsan bitirirdin.
Ne?
Sonra D N F diye dalga geçecektin bizde.
Acımazdım, acımazdım.
Evet. Evet. O zaman konuşma.
<laughs> Acımazdım yani. Direkt bitirirdim.
Ben bunu seçmedim ki ya. Tipo seçtim.
Ya, ya, ya Allah veriyor işte böyle.
<laughs>
Tamam kesin geçtim.
Al.
Dur dur.
Dur düzelteyim.
<laughs>
Ya bıraksana beni.
<laughs>
Düş de oraya söveyim.
Lan ne yaptın? Ne yaptın?
Düş de oraya söveyim.
Uğur ne yap hiç?
Uğur s**erim belanı ha yavşak.
Ya. Ya. Ya kaldığım yere bak ya. Abi bak hep.
Ya bu sürekli ağlıyor.
Benim seni hala bıraktığım yerde misin Alperen?
Evet.
Vallahi ağlıyor ya. Hep ağlıyor bu.
Ya bırak ya Göktuğ, senin o araban inşallah yanar, patlar inşallah. Duydun mu? Patlar inşallah senin o araban. Ayıp ya.
Patlasın kanka, yenisini alırım.
Ayıp ya, ihanet ya. Abi biri yapamamış. Oğlum aa.
Hayır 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 abi.
Ah.
Wow.
Aa, <laughs> wow. Oğlum benim.
Oh my god. What is the amazing?
Ha. Aa.
Oğlum düşecek değil mi?
Şurada duruyor mu?
Düşecek işte, at.
İleri görüyor musun?
<laughs> Zor Bey, Zor Bey orada da düşmesin Zor Bey.
Ya bırak ya.
Kanka öngöremedim ya.
Hayır.
Adım. O ne lan? Bakta kaldım. Oğlum bakta kaldı araba. Biriniz gelsin bana vursun.
Geber.
Ne yapıyorsun oğlum?
Acımadı ya.
Ya, zekalı.
Kardeşim bir şekilde çıkayım be.
Ya izin vermiyor ki ben çıkayım.
Ya.
Ben geçtiydim ama ilk.
Oğlum.
İnşallah düşersin.
Basık, ala basık araba adıma pişmanım şu an.
<laughs> Beddua. Şerefsiz bırak seni. Bir insan, bir insanın bedduası bu kadar mı anı tutar ya?
Düştün mü? Ama kanka orası da çok kolay lan. Sen orada nasıl düştün? Düşecek yer bile yok orada.
<laughs> Oğlum ben hızlı gitmeye çalıştım.
Baki uçurumdan yavaş atlamak gerekiyormuş kanka.
Çok...
Bir tık aşağıya düşüyorsun. Çekil çekil.
Ne yapıyorsun lan? Korktum.
Çekil çekil.
Oğlum biraz bekleyin lan. Neyin?
Ha diyorsun.
Sana dedim inanmadın bana. Lan ben ne yapıyorum?
Yo ben yaptım. Tekte yaptım gerizekalı.
Vay şerefsiz.
Oğlum beni oyunun başında şey yaptınız.
İnanmadım.
Yetişemiyorum ya.
Al.
Oradan nereye?
Attınız beni oyunun başında, acımadınız.
At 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 beni at.
Acıma Alperen'e döner koyar.
Abi buradan nereye gidiyoruz?
Ya Göktuğ senin ben arabada...
Nereden?
Aşağı otoparktan aşağı atlayacaksın.
Ne, ne yapacağız? Burada şimdi nereye gideceğiz?
Neredesin? Dur bakayım bir.
Kanka şu uçurumdan otoparka uçuyoruz ya.
He. Oğlum çatı, çatı
E nereye? Çatısına mı uçacağız?
Aşağı.
uçu.
Çatıda checkpoint'i gö yerini ha gördüm.
Ya.
Abi ya.
Hadi görüşürüz.
Mal gibi adamlar geçti hepsi beni ya. Ya şu Robopere hep sonradan geliyor geçiyor beni ya.
<laughs> Ya bırak ya.
Finish.
Abi finish.
Atla atla.
Bakayım.
Ne finish'i lan?
Abi finish.
Oğlum bitiyor.
<laughs>
Abi bu adam niye hep finish'e yakınken geçiyor beni ya?
Ya ya. Oğlum benim anlamadım. Ben nasıl üçüncüyüm?
Low işte.
Bitti. Kapış. D N F'siniz.
Abi geldi son şeyde geçti adam ya.
D N F sizi. Beni yol şey yaptınız beni.
Yo D N F yok ki. Boşuna D N F yok.
D N F yok ki.
Hadi be. Üzüldüm ha.
<laughs>
Vallahi üzüldüm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna <laughs> geldik. Bu çılgınlığa tabi bitirirse. Neyse. Ee, videomuzu beğenmeyi ve ya katmayı unutmayın. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.